Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf maddenin halleri ünitesine devam ediyoruz. Bugün katıları inceleyeceğiz. Katıların özelliklerini tanıyacağız. Katılar hatırlarsak e, tanecikler arasındaki boşlukların yok denecek kadar az olduğu, e, maddenin en yoğun haliydi. Maddenin en düzenli haliydi katılar. Tanecikleri sadece hatırlarsak titreşim hareketi yapıyordu. Belli şekilleri ve hacimleri vardı. Sıkıştırılamayan maddenin fiziksel haliydi. Şimdi biz e, katıları şu şekilde ayıracağız arkadaşlar. Doğadaki katılar amorf ve kristal olmak üzere iki tür katı türümüz var. Bunlardan birisi amorf katılar, diğeri ise arkadaşlar kristal katılar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Amorf katılar sert ve sıkıştırılamaz olmalarına rağmen belli bir geometrik şekilleri yoktur. Şekilsiz. Amorf demek şekilsiz anlamına gelmektedir. E, kristal katılar serttir, sıkıştırılamaz yapıdadır yine ortak özellik olarak. Belirgin bir geometrik şekilleri vardır. Bu bakın ayırt edici özellik gibi düşünebilirsiniz. Amorf katılarda geometrik şekilleri yoktur belli ama kristallerde vardır. Kristal katılarında iyonik olarak, kovalent olarak, moleküler olarak ve metalik olarak dört türe ne yapacağız arkadaşlar? Kendi içinde ayıracağız. Kristal katılar dörde ayrılır. İyonik kristal katılar, kovalent kristal katılar, moleküler kristal katılar ve metalik kristal katılar olmak üzere. Evet, yanında bir notumuz var. E, katı halin genel özelliklerini hatırlatmış. Madde, e, katı hal maddenin en yoğun halidir. Söylemiştik zaten. Katılar tanecikler, katılarda tanecikler hemen hemen hiçbir serbest hareket yapmadan belli bir konumda sabit durur. Katılarda sıvı ve gazlara göre tanecikler arasındaki boşluklar en azdır. Katılar belli şekil ve hacme sahiptirler. Genellikle bir maddenin katı halinin yoğunluğu sıvı halinin yoğunluğundan fazladır. Tabii suda özel durum var. Ondan dolayı söylüyor arkadaşlar. E, katı tanecikler de öteleme hareketi yapmazken titreşim hareketi yapabilirler. Ben de girişte ne yapmıştım? E, temel özelliklerini hatırlatmıştım zaten. Peki devam edelim. Şimdi bunları tanımaya başlayacağız arkadaşlar. Gelsin. Amorf katılar nedir? Özellikleri nedir? Amorf şekilsiz demektir. Amorf taneciklerin gelişi güzel, düzensiz bir şekilde istiflenen ve belli bir geometrik şekle sahip olmayan, belli bir şek- geometrik şekli olmayan katılara amorf katı denir. İşte örnekler bakın arkadaşlar çok klasik örneklerde hep karşınıza bu örnekler gelir. İşte cam, plastik, işte lastik, bunu da ben ekleyeyim, mum, tereyağı gibi e, katılar amorf katılardır. Yani klasik olarak arkadaşlar bu örnekler çokça sorulur. Cam, plastik, lastik, mumlar, tereyağı bunlar sorulabilir. Kesilmedikleri veya eritilmedikleri sürece belli bir şekli yoktur. Belli bir erime ve donma noktaları yoktur. Sabit bir erime kaynama noktası yoktur. Ee, ısıtıldıklarında belirli bir sıcaklıklarında yumuşuyorlar ve daha sonra yüksek sıcaklıkta da akışkanlık kazanıyorlar. Bakın burası önemli. Amorf bir katının bu işte yumuşamaya başladığı sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı deniyor arkadaşlar. Yani direkt sabit bir erime noktasından bahsediyoruz. Bir aralıktan bahsediyoruz. Bu aralığa ise camsı geçiş sıcaklığı deniyor.
Cam mesela e, amorf katılara örnek olarak verilmişti zaten. Bakın burada özelliklerinden bahsediyor. Cam amorf katı olduğundan dolayı tanecikleri düzensiz bir şekilde yerleşmiştir. Cam ısıtıldığında yumuşayarak akıcı hale gelir ve böylece cama çeşitli şekiller verilebilir. Şekil verildikten sonra soğutulan cam tekrar katı hale geçer. Burada hani biz şöyle bir hani algımız varsa, hocam işte cam çok düzgün durmuyor mu, nasıl düzensiz? Tabii biz burada arkadaşlar taneciklerin bağlanma şekilleriyle alakalı, yani şu yapıdan bahsediyoruz. Bunu biz çıplak gözle göremiyoruz nasıl bağlandığını. Dışarıdan baktığımız zaman çok düzgün geliyor olabilir cam ama camı oluşturan taneciklerin bağlanma şekillerindeki bu düzensizlikten bahsediyoruz. Yani bizim aslında e, taneciklerin düzensiz bağlanması, belli bir geometrik şeklinin olmamasından e, bahsediyoruz. Aslında burada bahsedilen düzensizlik. Amorf katılar bu şekilde arkadaşlar. Peki gelelim kristal katılara. Kristal katılarda önce genel özelliklerini söyleyecek. E, daha sonra arkadaşlar bunları teker teker tanıyacağız. Kristal katı amorf olmayan, yani düzgün geometriye sahip olan, taneciklerin birbirine bağlanma şekli arkadaşlar düzgün olan. Bakın nasıl anlatmış. Tanecikleri işte atom, iyon ya da molekül düzenli bir şekilde istiflenen katılara kristal katı denir. Bunlar e, metaller, mineraller, tuzlar, oksitler gibi birçok katı kristal katılara örnek olarak verilebilir. Şimdi kristal katılarda iyonik bağlar, kovalent bağlar, Van der Waals bağları, hidrojen bağları sayesinde kararlı yapı oluşturur. Bunlar hangilerinde var teker teker göreceğiz zaten. Şu an genel konuşuyoruz. Tanecikleri düzenli bir şekilde yerleşmiştir kristal katılarda. Genellikle düz yüzeylere ve belli geometrik şekillere sahiptirler. Kristallerin büyüklüğü ve şekli oluşturdukları, oluştukları ortama ve oluşma süresinde kristalin oluştuğu şartlara göre değişebilir. Erime noktası, yoğunluk, sertlik gibi fiziksel özellikleri taneciklerini bir arada tutan çekim kuvvetlerine bağlı olarak değişir. Kristal katılar kimyasal türleri bir arada tutan kuvvetlere göre, bakın neye göre ayırdığını söylüyor aslında. Kimyasal türleri bir arada tutan kuvvetlere göre dört gruba ayrılır. Bunlar iyonik kristaller, moleküler kristaller, kovalent kristaller ve metalik kristaller olmak üzere. Yani aslındaki e, yukarıdaki cümle çok önemli. Yani e, neye göre bunu sınıflandırıyor? Kimyasal türleri bir arada tutan kuvvetlere göre sınıflandırdığını söylüyor. Peki sınıflandırsın o zaman arkadaşlar. Şöyle bir genelde görelim. Kristal katıların dörde ayrıldığını bakın böyle şemayla da göstermiş. İyonik katılar, kovalent katılar, moleküler katılar ve metalik katı olmak üzere. Peki iyonik kristal katıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir giriş yapsak olur. Tüm iyonik bağlı bileşikler iyonik kristal katıya örnek olarak verilebilir. İyonik bağ ile oluşan katılara iyonik kristaller denir. Zıt yüklü iyonların birbirini elektrostatik çekim kuvvetiyle çekme sonucu bir araya gelmesiyle oluşur.
Örgü yapıları ve birim hücreleri birbirinden farklı olabilir. Yani bağlanma şekilleri farklı olabilir, örgü yapıları ve birim hücreleri tekrar eden birimler farklı olabilir ama sonuçta e, zıt yüklü iyonların birbirini çekme sonucu oluşan yapılardır. İyonik bağlı bileşiklerden bahsediyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi kalsiyum, sülfür, işte potasyum, alüminyum, sülfat, e, potasyum, florür, çinko, klorür gibi katılar kristal yapıdaki iyonik katılar. Yani verdiği örneklerin tamamı iyonik bağlı bileşik arkadaşlar. İyonik bileşikleri bir arada tutan güçlü etkileşimler e, nedir? İyonik bağdır. O yüzden serttirler. Erime ve kaynama sıcaklığı oldukça yüksektir ki N A C L'nin erime noktası oda sıcaklığından sekiz yüz bir derece gibi bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Katı halde iyonlar sabit olduğundan dolayı elektrik akımı iletmezler. İyonik bileşiklerin özelliklerini hatırlayın arkadaşlar. İyonik bağlı bileşikler katı haldeyken elektrik akımını iletmezler. Ne zaman iletirler? Sıvı ya da suda çözündüğü zaman iletirler. Ancak suda çözündüklerinde ya da erimiş halde iyonları serbest hale gelir ve elektrik akımını iletirler. Evet, bu şekilde arkadaşlar iyonik kristalin özelliklerini, aslında dediğim gibi iyonik kristali düşündüğünüz zaman iyonik bağlı bileşik gelecek aklımıza. İyonik bağlı bileşikin özelliklerinin tamamını iyonik kristal katılar gösterir diyebiliriz. Gelsin diğer kristal katımız kovalent kristal katılar. Evet, şimdi buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bununla, e, bundan sonra gelecek olan moleküler kristal katılar arasında böyle bir karışma meydana geliyor. Çünkü e, ikisi de ametal atomlarından, ametal e, atomlardan oluşuyor ya da moleküllerden oluşuyor. E, doğal olarak e, burada bir karışma meydana geliyor arkadaşlar. Burada şöyle bir temel fark var. Kovalent kristal katılarda direkt e, tanecikleri bir arada tutan kuvvet kovalent bağdır. Diğerinde ise arkadaşlar zayıf etkileşimler bir arada gelecek. E, bir başka ifadeyle kovalent kristal katılarda belli başlı arkadaşlar birkaç tane örnek vardır. Temel örnek. O temel örnekleri bildikten sonra kalan tüm kovalent bağlı bileşikleri e, moleküler kristal gibi düşünebiliriz. Önce bir tanıyalım tabii ki kovalent kristal katıları. Ametal atomların kovalent bağlarla A yapısına, A yapısında bir araya bulunmasıyla oluşan kristalleri kovalent kristal denir. A örgülü kovalent katı oluşturacak. Kovalent katılarda etkileşim katı boyunca her yöne uzanan bir ağ yapısı oluşturur. Buradaki en önemli örnek ve en çok sorulan arkadaşlar elmas ve grafittir. Karbonun doğal allotroplarıdır. Karbon atomunun allotropları olan kovalent kristallerdir. Kuvars yine çok sorulur. Silisyum oksit, bakın dioksit. E, silisyum nitrür C üç N dört ve silisyum karbür yine burada arkadaşlar nedir? Çokça sorulan örneklerdir. Yani elması bileceğiz, grafit bileceğiz, kuvarsı bileceğiz, silisyum nitrür, silisyum karbürü gibi bileceğiz. Bazı bor bileşikleri de var. Bor bileşikleri de şöyle örnek olarak söyleyebiliriz. Bunlar karşımıza çok çıkıyor arkadaşlar. Çok çıkanları yazmış zaten burada. Bu katılara kristal yapıdaki kovalent katılar olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Elmasta her bir karbon atomu diğer dört karbon atomuna kovalent bağlarla bağlıdır ve bu elmasın çok sert ve yüksek erime noktasına sahip olması sağlar. Evet, bakın şu görmüş olduğunuz arkadaşlar elmastır. Şöyle yazayım altına. Sağda görmüş olduğunuz da grafittir.
Sağda görmüş olduğunuz grafittir. Elmas solda, evet sağ, söylemiş zaten. Grafit sağda kovalent kristaldir. Elmasta her bir karbon atomu dört kar-, komşu karbon atomuna kovalent bağlarla bağlanmıştır. Grafitte ise karbon atomları altıgen düz tabakalar halinde dizilir. Bu tabakalar arasında da yine zayıf çekimler vardır. Şöyle zayıf Van der Waals bağları vardır. Bir arada tutan grafit, e, tabakalarını. Kovalent bağlarda oluşan dev ağ örgüleri vardır. E, çok sert ve kararlıdırlar. E, erime sıcaklıkları yüksektir. Elmasın erime sıcaklığı üç bin altı yüz derecelerde. Grafitte yaklaşık yine üç bin altı yüzlere yakın üç bin beş yüz türlerde. Yapı taşları nötrdür ve kristal örgülerinde serbest elektronları yoksa elektriği iletmezler. E, elmasta böyle bir şey var. Elmas elektriği iletmez ancak grafitte e, pi bağları vardır. Yani e, serbest elektronlar vardır arkadaşlar. O yüzden e, elektriği ne yapıyor? Grafit e, iletiyor. Elmas iletmiyor, grafit iletiyor. Bu bilgiyi de söylemiş olalım. Yani buradaki örnekler arkadaşlar kim tekrar edecek olursak elmastır, grafittir, silisyum bileşikleri vardır. Silisyum dioksit, silisyum nitrür, silisyum karbür ve e, bor bileşikleri burada karşımıza çıkacak. Bu örnekleri bilsek kovalent kristal katıları yeterli arkadaşlar. Tanecikleri bir arada tutan kuvvetinde kovalent bağ olduğuna vurgu yapalım. Peki gelelim şimdi bir sonrakine moleküler. Şimdi molekülerde kovalent e, kristal katılara verdiğimiz örnekler dışında kalan tüm örnekler buraya gelebilir arkadaşlar. Tüm kovalent bağlı bileşikleri buraya sayabiliriz. Ee, burada tanecikleri bir arada tutan kuvvet zayıf etkileşimler. Neydi onlar? İşte London kuvvetleri, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, dipol, dipol ve hidrojen bağları gibi arkadaşlar. Van der Waals bağları ve hidrojen bağları moleküler kristal katılarda tanecikleri bir arada tutan kuvvetlerdir. Zayıf etkileşimler bir arada tutuyor yani. Bağları tarafından bir arada tutan molekül yapılı katılara moleküler kristal. Bakın su, H iki O, buz hali katı halinden bahsediyoruz ya. İyot, fosfor, kükürt, karbondioksitin katı hali, kuru buz, e, naftalin, üre, glikoz, e, yine sakkaroz gibi katılar moleküler kristaldir. Moleküller arasında zayıf etkileşimler bulunduğundan dolayı moleküler kristaller kolay bozunur. Yani erime ve kaynama noktaları düşüktür arkadaşlar. Moleküler kristalde erime ve kaynama noktaları düşüktür. Evet söylemiş. İyot, kuru buz, naftalin gibi bazı moleküler kristaller kolayca katı halden direkt gaz hale geçer. Yani süblimleşir demiş. Buz moleküler kristal örnektir. Buz kristalinde su molekülleri hidrojen bağlarıyla bir arada tutulduğunu söylemiş. Yani tekrar söyleyecek olursak e, grafit, karbon, silisyum bileşikleri, bor bileşikleri arkadaşlar kovalent kristal katılardır. Bunun dışında kalan tüm kovalent bağlı bileşikler e, nedir? Moleküller arasındaki etkileşimlerden dolayı moleküler kristal katı olarak bilinir. Bu şekilde ne yapabiliriz? E, düşünebiliriz. Peki son bir kristal katımız kaldı. O da arkadaşlar metalik kristal katılar. Bu da kolay. Metalik kristal katılarda kimleri düşüneceğiz? Metalleri düşüneceğiz. Metal atomlarının düzenli bir şekilde istiflenmesiyle oluşan kristallere metalik kristal denir. Metalik kristaller bir elektron denizi içinde düzenli bir şekilde yerleşmiş katyonlardan oluşmuştur. Elektron deniz modeli biliyorsunuz metalik bağı anlatmak için kullandığımız bir yöntemdi. Metalik bağ kısmında anlatmıştık.
Metaldeki bağ oluşumunda kullanılacak değerlik elektronları tüm kristal boyunca dağılmıştır. Elektron denizindeki elektronların dağılımı metalin, bakın neler kazandırıyor metale, metalik bağ metale neler kazandırıyor? Sertlik, erime ve kaynama noktalarındaki farklılıklar, değil mi? Bunların hepsi arkadaşlar e, metallerin özellikleridir ve bu metallerin bu özellikleri metalik e, bağ sayesinde olmuştur. İşte elektrik iletkenliği, e, tel ve levha haline gelebilmesi, e, parlak görünmesi, bunlar hepsi metalik bağın metalleri kazandırdığı özelliklerdir. Katıların en düzenli ve en kararlı hali metalik kristallerdendir. E, örgü yapılarındaki serbest elektronlar sayesinde e, nedir? Katı ve sıvı hallerinde ısıyı ve elektrik akımını iletirler diyoruz. Katı halde elektrik akımını iletiyor yani. E, iyonik bileşikler mesela bunu yapamıyordu. İyonik bileşikler sıvı ya da suda çözümden iletir e, elektrik akımını ama metalik kristaller katı halde de iletir. Erime ve kaynama sıcaklığı çok geniş bir aralıkta değişebiliyor. Örneğin sezyum metali yirmi sekiz nokta dört derecede erirken tungsten metali üç bin altı yüz seksendeki periyodik cetvelde bilinen en yüksek erime noktasına sahip olan metal. E, sertlikleri çok değişkendir. E, elektronların e, hareketliliği metallere tel ve levha haline gelme, ısı ve elektrik iletkenliği ve parlaklık gibi özellikler kazandırdığını söylemiş. Metalik kristal katılarda değerlik elektronun sayesinde atomları bir arada tutup sıkı bir şekilde istiflenir. Yani bu serbest elektronlar komşu atomun çekirdekleri tarafından da çekilir ve bir e, elektrostatik çekim kuvveti oluşur ve bu şekilde metalik bağ oluşur. Metalik bağ nerede vardır? Tüm metallerde arkadaşlar vardır diyebiliriz. Tüm metallerde metalik bağ vardır. Evet, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki katılardan hangisi kristal katı değildir? Şimdi kristal katı deyince aklımıza kimler gelecek? İyonik kristal, metalik kristal, kovalent kristal ve moleküler kristal. Elmas kovalent kristaldir. E, plastik amorf katıdır. Cevap B şıkkı. Yemek tuzu iyonik kristaldir. Naftalin arkadaşlar moleküler kristaldir. Çinko ise metalik kristaldir diyebiliriz. Yani bu şekilde e, ne yapmamız lazım? Maddeleri tanımamız gerekiyor. Peki şöyle e, burada da bir özet yapmış arkadaşlar. Aslında hepsini aynı anda görmek açısından kristal türlerini iyi olmuş. İyonik kristaller, bakın e, model şekli bu. E, iyonik bağ var. Kristali bir arada tutan kuvveti bilmemiz lazım. İyonik bağ. E, genel özellikleri nedir iyonik kristalin? Serttir, kırılgandır, e, erime ve kaynama noktası yüksektir, elektrik iletkeni değildir katı halde. İşte tüm iyonik bağlı bileşiklere örnek verebiliriz demiştik. Sodyum klorür, potasyum nitrat, kalsiyum sülfat, lityum florür, alüminyum oksit ve magnezyum oksit örnek olarak vermiş.
Moleküler olanlarsa kovalent olmayan dışında kalan tüm kovalent bağlı bileşiklerdi. İşte tanecikleri bir arada tutan kuvvetler kimdi burada arkadaşlar? Zayıf etkileşimlerde işte London kuvvetleri, dipol dipol ve hidrojen bağı. Yumuşaktır, erime noktası düşüktür, elektrik iletkeni değildir. Örnek olarak sakkarozu vermiş, suyu vermiş, karbondioksitin katı hali ve iyot katısını örnek olarak vermiş. Kovalentlere de arkadaşlar kovalent bağ vardır. Tanecikleri bir arada tutan kuvvet güçlü etkileşimdir. Bakın tanecikleri bir arada tutan kuvvetler iyonik kristalde iyonik bağdır. E, kovalent kristalde kovalent bağdır. Metalik kristalde metalik bağdır. Sadece e, tanecikleri bir arada tutan kuvvet moleküler kristallerde zayıf etkileşimlerdir. Onun dışındaki tümü kuvvetli bağ, yani güçlü etkileşimlerle ne yapar? E, bir arada durur. E, kovalentlere örnek olarak zaten klasik örneklerimiz elmas, grafit, kuarts ve bor bileşikleri söylenebilir. E, çoğu sert, erime noktası yüksek, e, elektrik iletkeni değil. Sadece grafit biliyorsunuz istisna olarak elektrik iletebiliyor. Son olarak metalik e, kristalden bahsediyoruz. E, tanecikleri bir arada tutan, kristali bir arada tutan kuvvet metalik bağdır. Yumuşak ya da sert olabilir. Genelde B gruplarında bulunan metaller serttir. E, bir A, iki A grubu daha yumuşaktır. Erime noktası değişkendir. Yine B gruplarında tungsten bilinen en yüksek erime noktasına sahip olan metaldir. Parlak görünümlüdür. Elektrik iletkenliği nedir? Vardır, yüksektir arkadaşlar metallerin. E, sodyum, bakır, demir, magnezyum, altın, civa, platin, potasyum ve çinko gibi tüm metalleri burada örnek olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Verebiliriz demiştik. Evet, katıların özellikleri, genel özelliklerini bu şekilde yaptık. Biraz zor bir kısımdır arkadaşlar. Karışır çünkü. Genelde soracaklar bu hangi katı türüne girer diye. O yüzden arkadaşlar maddeleri tanımamız lazım. Amorf mu önce kristal mi diye ayırmamız lazım. Amorf mu kristal mi? Amorfun zaten klasik örnekleri nedir? Lastik, plastik, cam, mum değil mi? Bunlar klasik arkadaşlar örneklerdir. Bu örnekler karşınıza çıktığı zaman bu amorftur. E, amorf olmayanlar kristaldir. Kristalin de özelliğine göre arkadaşlar iyonik mi, moleküler mi, kovalent mi yoksa metalik mi olduğunu ne yapacağız? Karar vereceğiz. Şimdi bu bölümle ilgili bir testimiz var arkadaşlar. Hemen onu çözelim. E, iyice pekişsin. Aşağıdaki maddenin hangisi oda koşullarında katı halde değildir diyor. Oda koşulları yani yirmi beş derecede katı halde değildir diyor. E, iyot katıdır arkadaşlar. I iki katısıdır. Çinko metaller, metaller katıdır. Sadece civa hariç ki o zaman D şıkkında civayı gördüm. Cevabımız Denizli. Çinko metaldir. E, civa dışında tüm metaller oda şartlarında katı halde bulunur. Evet. Elmas katıdır. Yemek tuzu tüm iyonik bağlı bileşikler oda şartlarında katıdır. Cevabımız o yüzden D şıkkı. İkinci sorumuz gelsin. E, yemek tuzu ile ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakıyorum şimdi iyonik bir katı mıdır? Evet, yemek tuzu N A C L'den bahsediyor. İyonik katıdır. İyonik katı kristaldir. Kristal katıdır. Evet, örgü yapısına sahiptir. Yani evet, sonuçta nedir? E, N A C L bileşimde e, iyonlardan oluşan bir örgü yapısı vardır. Bunu söyleyebiliriz. E, cevabımız o yüzden E şıkkı.
Düzenli kristal bir örgü yapısına sahiptir. E, N A C L bileşiği. Peki. Üçüncü sorumuz metalik katılarla ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Pozitif yüklü iyonlar içerir. Evet, metalik katılarda e, elektron denizinin modeline göre ki o model şöyledir. İşte bunlar çekirdekler, çekirdekteki artıklar. Bunlar da arkadaşlar şöyle e, serbest elektronlar. E, çekirdek tarafından zayıf çekilen, hareketli olan elektronlar. O yüzden nedir? E, pozitif yüklü iyonlar da vardır. Negatif yüklü iyonlar da, yani elektronlar da vardır. Serbest elektronlar bulunan elektron denizinden oluşur. Evet, doğru söylemiş. Sadece saf metaller içerir demiş arkadaşlar. Hayır, yani e, bazen metal karışımları, alaşımlar da olabilir. Yani e, metalik katı sadece saf metal içermek zorunda değil. Olabilir de olmayabilir de ama sadece kelimesinden dolayı bunu doğru olmayacağız. Çünkü karışımda olabilir. Metal karışımlar, alaşımlar da olabilir arkadaşlar. Metalik katıya örnek olarak cevabımız bir ve iki. Dördüncü sorumuz e, aşağıdaki madde hangisi kristal katı değildir diyor arkadaşlar. Çinko e, metalik e, kristaldir. Çinko metalik kristaldir. Lityum arkadaşlar yine metalik kristaldir. E, kükürt e, moleküler kristaldir. Şeker moleküler kristaldir ama cam arkadaşlar kristal yapılı değildir. Amorf bir nedir? Katıdır diyoruz. Amorf katıdır cam. Beşinci sorumuz aşağıdaki maddelerden hangisi amorf katı değildir? E, plastik, borcam, kuvars, tereyağı ve naylon demiş arkadaşlar. Hangisi amorf dedi? Evet, burada cevabımız ne olacak? C şıkkı, çünkü kuvars, e, silisyum dioksit nedir? Kovalent katı kristaldir. Yani kristal yapılıdır arkadaşlar. Amorf değildir. Plastik evet. Bor bileşiklerini söylemiştik. Tereyağı örnek veriliyordu. Naylon da burada öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ekstra bilgi olarak naylon da nedir? Bir e, amorf e, katıdır diyoruz. E, polimer bileşikler e, burada örnek verilebilir. Polimer bileşikler amorf katı olarak alınabiliyor arkadaşlar. Altıncı sorumuz amorf katılarla ilgili hangileri doğrudur diyor amorflarla ilgili. Belli bir geometrik şekilleri vardır. Hayır. Amorf şekilsiz demek. Belli bir geometrik şekilleri yoktur arkadaşlar. Bu yanlış. Sert ve sıkıştırılamaz. Bu katının genel özelliğidir zaten arkadaşlar. E, katıların çoğu amorf değildir. Katıların çoğunluğu kristaldir. Yani daha az örnek verdiğimiz yer neresi bizim? Amorf katılar. beş altı tane örnek üzerinden geçiyoruz ama diğerlerinde e, iyonik bileşiklerde tüm iyonik bağlı bileşikleri düşünün. İşte kovalentler vardır, işte ne bileyim moleküller var, bir sürü kovalent bağlı bileşik var orada, metaller var, metalik. Yani kristalde kendi içerisinde nedir? Zaten ayrılıyor ve bir sürü kristal katı örneği verilebiliyor. O yüzden e, çevremizde gördüğümüz çoğunlukla nedir? Bizim katılar kristal katılardır diyebiliriz. Cevabımız da o yüzden yalnız iki olacak.
Yedinci sorumuz ne söylüyor? Bakalım hemen geçiyorum. Yedinci soruyu arkadaşlar, iyonik katılarla ilgili hangileri yanlıştır demiş. E, iyonik katılarla ilgili. E, zıt yüklü iyonları bir arada tutan elektrostatik çekim kuvvetleri bir arada dururlar. Evet, bu iyonik bağlı bileşiğin genel özelliği. Sert yapılıdırlar. Evet, doğru söylemiş. E, erime ve kaynama tuzlar gelebilir mesela aklınıza, hani sert yapılı tuzlar. E, erime ve kaynama noktası düşük değildir arkadaşlar. İyonik bağ çok güçlü bir etkileşimdir ve bundan dolayı da tanecikleri bir arada tutan kuvvet iyonik bağ olduğundan dolayı o yüzden erime ve kaynama sıcaklıkları çok nedir? Yüksektir. E, mesela e, iyonik bağlı bileşiklerden N A C L'nin erime sıcaklığı sekiz yüz bir derece. Düşük değil gördüğünüz gibi. E, kostik örnek olarak veriliyor. Kostik dediği sodyum hidroksittir. Evet, sodyum artı bir ile O H eksi bir iyonlarının zıt yüklü iyonların elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşmuştur. O yüzden iyonik bağlı bileşiklere örnek verebiliriz. İyonik katılar iyonik bileşiklerdir çünkü. Bu şekilde düşünebiliriz. Yanlışı soruyor. Yalnız üç cevap C şıkkı. Sekizinci sorumuz. Ee, aşağıdaki maddelerden hangisi iyonik katı değildir diyor arkadaşlar. İyonik katı, iyonik bileşik değildir yani onu soruyor. Ee, sodyum klorür iyonik bağlı bileşik. Sezyum klorür iyonik bağlı bileşik. Çinko sülfür iyonik bağlı bileşik. Kalsiyum klorür iyonik bağlı bileşik. Ama C on H sekiz bu naftalindir arkadaşlar. Kovalent bir bileşiktir. O yüzden moleküler kristaldir bu. E, nasıl anlıyoruz? E, elementleri tanımladığımızda karbon ametaldir. Hidrojen de ametaldir. Ametal ametalle kovalent bağlı bileşik yapar. Elektron ortaklaşması sonucu. O zaman cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu sorumuz gelsin. Dokuzuncu soruda şöyle diyor arkadaşlar. E, tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar az olan maddenin en yoğun ve en düzenli hali katı halidir. Katı halinin genel özelliğini söylemiş. Buna göre katılarla ilgili amorf ve kristal olmak üzere ikiye ayrılırlar. Evet. Tanecikler arasındaki çekim maddenin diğer hallerine göre az değildir, fazladır, yakındır çünkü birbirine yakın olması tanecikler arası çekim kuvvetinin fazla olduğunu gösterir. Bu ifade yanlıştır. Cisimlerin tamamı e, katıdır demiş arkadaşlar. Evet, cisimler arkadaşlar e, nedir? E, katıdır. Maddenin şekil, şekil almış haline cisim denir. Ve doğal olarak cisimlerin tamamı katı haldedir diyoruz. Belli bir şekli ve e, ne olması lazım? Hacmi olması lazım. E, bunlar da cisimleri de katı olarak al, e, söyleyebiliriz. Cevabımız o yüzden bir ve üç C şıkkı olacak. Devam ediyoruz. onuncu sorumuz gelsin. E, iyot katısı ile ilgili hangileri doğrudur? İyot I ikiden bahsediyor arkadaşlar. E, çünkü e, iyot e, nedir? Doğada e, I iki şeklinde bulunuyor ve katı halde bulunuyor. Moleküler bir katı mıdır? Evet. Kovalent bağlı bileşikler e, İşte elmastır, grafittir, kuarstır, bor bileşikleri dışında kalan tüm kovalent bağlı bileşikleri arkadaşlar moleküler katı alıyoruz. Doğru söylemiş. E, kristal katı mıdır? Evet, moleküler kristal katıdır. E, tanecikler arasında kovalent bağ vardır. Tanecikler arasında e, London kuvvetleri vardır arkadaşlar. I iki molekülüyle bir başka I iki molekülü, ikisi de apolardır. Apolar, apolar tanecikler arasındaki zayıf etkileşimimiz nedir? London kuvvetleridir. E, tanecikler arasında kovalent bağ olanlar kovalent kristallerdir. Tanecikler arasında kovalent bağ olanlar kovalent katı kristal, yani elmas gibi, kuarts gibi örneklerde verebiliriz. Ama e, moleküler katı kristallerde tanecikleri bir arada tutan kuvvetler zayıf etkileşimlerdir. E, bunlar London olabilir, dipol dipol olabilir, hidrojen bağlı olabilir. I iki apolar bir molekül olduğu için tanecikler arasında hangi kuvvet vardır? London kuvvetleri vardır diyoruz. Cevap B şıkkı. on birinci sorumuz ne diyor bakalım, hemen gelsin. on birinci sorumuz arkadaşlar. Kristal katılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Kristal, düzgün geometrisi olanlardan bahsediyor. Belli bir geometrik şekilleri vardır. Tam olarak da bunu söylemeye çalışıyorum. Sıkıştırılamazlar. Bu katıların genel özelliği zaten. Tanecikleri titreşim hareketi yapar. Katıların genel özelliği zaten. Kendini oluşturan kimyasal türlere göre sınıflara ayrılır. Evet, işte nedir? İyonik kristal, kovalent kristal, metalik kristal, moleküler kristal gibi doğrudur. Yüksek erime noktası ve elektrik iletkenliğine sahiptir. Bu bir genel özellik değildir arkadaşlar. E, bazıları yüksek, bazıları düşük erime ve kaynama noktasına sahip olabilirler. E, metalik katılar haricinde, tabii grafikte istisna olarak var. E, elektrik iletkenlikleri yoktur. Yani o yüzden hani, e, bunu bir genelleme olarak ne yapamayız? Söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Evet, son bir sorumuz kaldı. Onunla birlikte bitiriyoruz. Belli bir geometrik şekli olan sert ve sıkıştırılamaz katılara kristal katılar denir. Buna göre katı türlerinin hangisi kristal katı türlerinden biri değildir? Moleküler kristal katı, iyonik kristal katı, metalik kristal katı, kovalent kristal katı ama amorf katı bir kristal değildir. Zaten biz başta nasıl ayırdık bunu? Amorf ve kristal olarak ayırdık arkadaşlar. Amorf katılar kristal katı türlerinden değildir diyoruz. Evet, bu şekilde maddenin hallerinden arkadaşlar e, katı halin özelliklerini gördük. Biraz zor bir bölümdür, baştan söyleyeyim. Çünkü çok fazla dikkat ediyorsunuz, ezberlenmesi gereken durum vardır. O yüzden e, genelde öğrencilerin zorlandığı bölüm olduğu için e, dikkat edilmesi gerekiyor. Yazarak çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar bu bölümü. Bundan sonraki bölümde sıvıları göreceğiz. Sıvıların özelliklerinden bahsedeceğiz. E, viskoziteden bahsedeceğiz. Daha sonra e, sıvıyla gaz arasındaki geçişlerden bahsedeceğiz. İşte kaynamadır, yoğuşmadır, buhar basıncıdır. Daha sonra gazlar ve sonra da plazma haliyle maddenin hallerini ne yapacağız arkadaşlar? Bu şekilde devam ettireceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.